Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere oval paspas yapılışını anlatacağım. Bunun için bize penye ip gerekli. 8 numarada tığımız var. Başlayalım. Ben büyükçe bir paspas yapacağım. Kilim gibi. 70 tane zincir çekeceğim. 70 zinciri çekip geleyim. Evet arkadaşlar, 70 tane zincirimi çektim. Şimdi tığımın başını doladım. 1 2 3 3 tane bırakıp dördüncüye battım tek dalına. İkili trabzan yapıyorum. Şu şekilde tek dalına batarak ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar geleceğim. Hepsini trabzan olarak doldurup. Evet arkadaşlar, hepsini trabzan doldurup geldim. Son zincirime geldim. Bunun içine 6 tane dolduracağım. 6 tane doldurdum. İpimizi de içine saklayalım. Buradan da tek dalını alacağım. Şöyle tek dalı.
Şimdi aynı şekilde tekrar trabzanları devam edip bu uca geleceğim. Yine bu uçta da son zincirimi 6 tane dolup geleyim. Evet arkadaşlar, sonuna geldim. Hepsine 6 battım. Şimdi bu 6 tane battığımızın her birine çift batacağız. Yani her trabzanın içine çift. Bu şekilde bu 6 tanenin hepsine çift batıyoruz. Diğer taraflara trabzan. Bu uca geldiğimiz zaman buraya da hepsine çift batıp birleştiriyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi çiftlerin hepsini yaptım. İki tarafa da. Şimdi ilkine tek batıyorum. Bu sırayı da bir tek bir çift olarak devam edeceğim. Bu şekilde arkadaşlar, bu köşelere geldiğimiz zaman bir tek bir çift, bu sırada böyle, bu köşede de aynısını yapacağız. Diğer sırada iki tek bir çift, iki tek bir çift, diğer sırada 3 tek bir çift. Bu şekilde, yani başka hiçbir değişik yanı yoktur. Hepsini bu şekilde ben büyüteceğim. Bayağı uzun olduğu için şu an ekrana sığmıyor. Bunu bu şekilde devam edeceğim. Yani artık kaç tane tek olana kadar, büyüyene kadar devam edeceğim.
Arkadaşlar şimdi bitirdim geldim. 12 sıra olarak tamamladım. Bu ipimden 4 tane ipim vardı. Bu kaldı. Bunu artık kullanmayacağım. Bununla işimiz bitti. Bu bej rengi olan ipten 4 tane kullandım. 4 tane biraz büyük paspas yaptığım için az geleceğinden dolayı bir de şunu ekledim arasına. Kenar süsünü bununla yapacağız. Kaç sıra olarak yaptım? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 sırada bitirdim arkadaşlar. Şu kısım artırdığımız yer. Buradan son sırada 10 tek bir çift olarak bitirdim. Şimdi kenar süsünü yapalım. Biraz büyükçe bir paspas arkadaşlar. Ekrana sığmıyor. En son ölçülerini yazacağım. En son ölçülerini veririm. Kaç santim olduğuna dair. Şimdi bu kenar oyasını yapalım. Bu son birleştirdiğimiz yerden geldim, ipimi taktım. 3 zincir çekeceğim. Şimdi bir 3 zincir daha çekeceğim. Toplamda 6 zincirimiz olacak başta. Başını doladım. Aynı kendi dibine battım. Bu kısım bir sıra olarak altında kafes olarak geçeceğim. Şimdi başını doladım. 1, 2, 3, dördüncüye battım. Bir trabzan yaptım. 3 zincir çekiyorum. Şimdi tekrar kendi dibine batıyorum. Şimdi üst kısmını yapıyoruz arkadaşlar. 3 zincir çektim. Başını doladım, bir trabzan. 2 zincir. Tekrar aynı yere 2 trabzan. Şu ikisini birleştirdiğim araya bir sık iğne. Başını doladım. Bir trabzan, 2 trabzan, 2 zincir.
Biraz büyükçe bir paspas demiştim arkadaşlar. Hatta ben bunun adını kendini kilim zanneden paspas olarak koydum. Bunu ben kendi atölyeme yapıyorum. Atölyemin videoları da gelecek inşallah. Evet, şimdi tekrar içine iki zincir, iki trabzan, iki zincir. Yani şu yuvaların içine iki trabzan, iki zincir, iki trabzan olarak devam ediyorum. Arada sık iğne. Bir tane daha göstereyim. Başını doladım. Bir trabzan, iki trabzan, iki zincir. Şu şekilde komple etrafını döneceğim bu şekilde arkadaşlar. Bunu bitirdikten sonra ölçülerini alacağım. Açıklama kısmını detaylı bir şekilde yazarım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bana destek olmak adına videolarımı beğenirseniz, kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim.